Oğlum ya.
Evet ya. Ya bir de o noktada yırtmana hiç gerek yoktu ya. Hepinize merhaba arkadaşlar, Mavi Defter'e hoş geldiniz. Ben Emir, iki bin yirmi bir sayısal dokuz yüz doksan dokuzuncusu. Bugün yanımda dereceye girmiş üç tane arkadaşım var. Bugün hepsine sorularım var, kendim de yanıtlayacağım ve bu dönemde günlük rutinimiz nasıldı bunlardan bahsedeceğiz sıra sıra ve kritik sorularım var. Bunları cevaplayarak ilerleyeceğiz. Öncelikle abi herkese bir tanıştırayım sizi. İsmet hoş geldin abi, kendini tanıtır mısın?
Hoş bulduk. Ben Y K S iki bin yirmi iki mezunuyum. Trefen'den mezun oldum. İzmir Trefen Lisesi'nden. Ee, Y K S üç bin iki yüz doksan dokuzuncusu oldum. Ee, iki sene Boğaziçi'nde okudum.
Harikasın.
iki bin yirmi iki girişiyim üniversiteye. Sonrasında da İTÜ'ye matematik mühendisliğine yatay geçiş yaptım.
Süper. O zaman Bartu'ya geçelim. Bartu'yu birkaç önceki videomuzdan belki tanıyanlar vardır.
Geçelim.
Serdar.
Tişörtleri patlatmasıyla ünlü bir arkadaş. Abi sen de kendini tanıt istersen. Tanımayanlar için tabii.
Ben çok...
Abi kendini tanıtacağım.
<laughs> Merhaba, ben Bartu arkadaşlar. yirmi bir girişliyim. Ee, sayısal iki yüz kırk beşincisiyim. Ee, Cerrahpaşa'da okuyorum. dört senedir.
Hı hı.
dördüncü sınıfım.
Arkadaşlar son olarak da Çağan'ı tanıyoruz. Çağan bunca zamandır aslında kamera arkasındaydı. Kanal için çok büyük bir isim. Ama ilk defa kanalın karşısında da gözükmeye karar verdi. Hoş geldin diyoruz. Abi kendini tanıtır mısın lütfen?
Abi hoş buldum, teşekkür ederim. Ee, ben İTÜ'de yapay zeka mühendisliği okuyorum. Ben de Bartu dostumla aynı liseden mezun oldum.
Hı hı.
yirmi bir girişliyim ben de.
Süper. Hı hı.
Akıyoruz.
Kaçıncı oldun?
Ee, iki bin hatırlamıyorum ki ya. iki bin, iki bin yüzün altında. Ondan eminim.
Çok iyi. Bravo abi, tebrik ederim.
Bravo.
Evet, o zaman ilk sorumuzla başlayalım. Abi her biriniz nereyi istiyordunuz, nereyi kazandınız? Seriden böyle geçebilirsek. Ben Boğaziçi bilgisayar istiyordum. Boğaziçi Endüstri kazanabildim. Sen abi iki kere.
Ee, ben İTÜ yapay zeka istiyordum. Ee, genel olarak hedefim buydu.
Aa.
Hı hı.
Ee, fakat sonrasında da Boğaziçi Matematiğe geldim.
Harika. Bartu sen ne istiyordun abi? Teşekkür ederim.
Ama ben Ege Tıp istiyordum.
Hı hı.
Ee, beklediğimden daha iyi bir not geldi. Cerrahpaşa Tıp oldu.
Bravo bravo. Çağan sen ne istiyordun?
Şapkadan çıktım.
Nereye gittin abi?
Abi ben de İTÜ bilgisayar istiyordum. İlk sınava hazırlanmaya başladığım vakitler maalesef bilgisayar gelmedi.
Hı.
Yapay zekaya düştüm o yüzden.
Tamam. Harika. Hayırlı olsun abi.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
O zaman hiç vakit kaybetmeden sanki beş dakikadır konuşmuyormuşuz gibi <laughs> günlük rutinlerimizden bahsedelim abi. Bu sefer tersten gidelim. Çağan, günlük rutinin Kasım ayında neydi? Sabah kalktın, neyle uğraştın? Sonra nereye gittin? Okul, dershane, ne çalıştın? Hani hızlı bir özet geçebilirsen.
Kanka okul dershane arasında genelde dolanıyordum. Ama dershane vakitlerimin çoğunda e, bu dostumla beraber FIFA oynuyordum. Ama dersimizi tabii ki de aksatmıyorduk.
Haliyle.
Hmm.
Olabildiğince deneme çözüp
Sabahtan deneme, akşam FIFA bizim.
bu doğru.
Öyle bir.
Hmm. Yani sabahtan sıkı çalışıyorum ve akşam takılmayı hak ediyorum diyorsun.
Bu doğru.
Work hard, play hard derler buna.
Çok doğru bir hafta.
Ağzına sağlık
Aynen.
Evet.
derim ben de o zaman sana.
Evet.
İsmet sen nasıl çalışıyordun da böyle
İyi konuştun.
Ya şöyle ki açıkçası ben az çalışıp derece yaptım diyenlere hiçbir zaman inanmadım.
oldun?
Hala da inanmıyorum. Bunlar öyle dese de yalan sıkıyorlar bence. Hiç.
Ben çok çalıştım.
<laughs> Ha okey.
Yani öyle bir şey yok oğlum. Çalışacaksın yani.
Yani bana burada kamera arkasında yok. Bütün gün oynuyordum falan diyorlar da hiç gerçekçi değil abi.
Bırak.
Bak şimdi dökülüyorlar. Çok çalıştım falan diyorlar.
Allah Allah.
İsmet'in son videosu vardı arkadaşlar.
<laughs> İyi izleyin bak.
<laughs>
Bir daha göremeyeceğim.
Bir daha göremeyeceğiz.
<laughs>
<laughs>
Oğlum harbi buradan sonra safradan falan sen de bir daha göremesek harbiden çok kötü oldu.
Çok kötü olur.
Ne anlatıyor ya?
<laughs>
Nereden geldi aklına?
Ee, ben yurtta kalıyordum. Ee, sabahları altıda, yani erken kalkmayı tercih ediyordum. altıdan sonra kalkıp Türkçe denemesi çözüyordum. Vaktim kalırsa da matematik denemesi çözüyordum. Sonrasında okula gidiyordum. Okulda da öğlen aralarında hocaların peşinden koşturup hocalara soru çözdürüyordum.
Hı hı.
Sonrasında akşam gelip e, o günün tekrarını yapmaya çalışıyordum. Üstüne de A Y T fen tekrarı yapıyordum. Ama bu sırada da mat ikiyi asla ihmal etmiyordum abi.
Hı, Kasım rutinin buydu. Yani her sabah o Türkçe ve matematik T Y T branş denemesini çözüyor muydun?
Her sabah değil kesinlikle. Ee, bir gün Türkçe, bir gün matematik şeklinde ilerliyordum e, bu dönemde.
Hı hı.
T Y T matematik, T Y T Türkçe şeklinde. Akşamları da tamamen A Y T'ye ayırıyordum. Benim e, okula başladıktan sonra T Y T ile hiçbir işim kalmamıştı. Ders çalışmak anlamında.
Anlıyorum. Peki neden e, bu T Y T rutinine devam etmeye ihtiyacı duydun? Mesela şöyle bir seçeneğin de vardı. Sabah kalkıp o dönem on ikinci sınıf matematiğinden ne işlendiyse onu tekrar da edebilirdin. Ama sen bunun yerine Türkçeyi tekrar etmeyi seçmişsin. Bunun sebebi nedir?
E, şöyle ki zaten Türkçeyi tekrar etmiş olmuyorum. Deneme çözüyordum Türkçeden.
Tamam.
E, bence bu tam olarak bir tekrar sayılmaz. E, kendini o alanda soğutmamış oluyorsun sadece. Tekrar değil de.
Anladım.
Akşamları da zaten A Y T matematiği tekrar etmek yerine çok fazla çalışıyordum.
Anladım.
Aynen. Benim en çok çalıştığım branş A Y T matematikti.
Mantıklı o zaman.
Fullledim zaten.
O yüzden de matematik mühendisisindesin galiba.
<laughs> Matematik mühendisi.
<laughs> Başarılı bir isimsin matematikte o zaman.
Yok değilim size kıyasla.
Estağfurullah, estağfurullah.
Mütevazı insan.
Aynen.
Arkadaşlar şimdi benim günlük rutinime geldik. Ancak şöyle bir detay var. Benim bahsetmeme gerek bile yok aslında. Çünkü neden? Bu kanalın ismi Mavi Defter olmasının bir sebebi var. O da şu. Ben kendi sınav senemde her günümü tarih atıp hangi konudan kaç test çözdüğümü tek tek not alarak bir defter tuttum ve bu defter maviydi. Şimdi ise bu defteri dijitale döktüm. Bir P D F halinde ve açıklamadaki linkte bulunuyor. İster satın alabilirsin, istersen shortslarımda zaten paylaştım. Ee, kanala girip bakarsan iki yüzün üstünde günlük ne yaptığımı anlattığım shorts'um var. Gün gün takip edebilirsin ya da defteri kendin alıp P D F'ten hızlıca bakabilirsin. Sana kalmış ama günlük rutinin tamamı orada bulunuyor. Ee, ancak yine de bahsetmem gerekirse Kasım ayında şunu yapıyordum. Ee, hem okula gidiyordum hem dershaneye gidiyordum. Dershane değil, özür dilerim, etüt saatlerimiz vardı, onlara kalıyordum. Okulda işlenen konu e, etütte tekrar ediliyor. Orada varsa sorum, sorularımı soruyorum. Teneffüslerde full iniyorum, basket oynuyorum. Akşam arkadaşlarımla çıkıyorum, ne bileyim bisiklet sürüyorum, basket oynuyorum, yürüyüşe çıkıyorum tarzı. Bartu'nunkine benziyor biraz. Hem sosyal hayatıma yer veriyorum hem de e, etütlerimi ve okulda geçen zamanımı tam verimli geçirmeye çalışıyorum. Aynı zamanda şuna da dikkat ettim, İsmet'in yaptığı gibi. Türkçem çok zayıftı. Okula atıyorum dokuzda gitmem gerekiyorsa ve sekizde kalkmam gerekiyorsa yedide kalkıp bir tane Türkçe denemesi patlatıyordum. Sonra okula normal günlük hayatıma başlıyordum gibi bir düzenim vardı.
Kesinlikle.
Daha çok böyle eksiğim ne, çözümü ne? Tamam o zaman çözümünü yapayım. Vaktim kaldı, biraz da kendime ayırayım tarzında sağlıklı ve dengeli bir e, rutinim vardı Kasım ayında.
Ben şeyi sormak istiyorum, söylemek istiyorum.
Tabii ki.
Sen dedin ya işte akşamları e, sosyal hayatımdan ödün vermiyorum falan.
Aynen.
Herkesin çalışma stili farklı gördüğünüz gibi. Bence buna da çok dikkat etmek gerekiyor.
Tabii ki.
Arkadaşınız mesela az çalışarak bir şeyleri başarır. Ama hani senin buna kabiliyetin yoksa aradaki farkı kapatmak için senin çok çalışman gerekiyor. Pes etmek yerine. Bunu da söylemek istiyorum.
Ağzına
Sağ ol. Aynen öyle.
İyiydi.
sağlık, ağzına sağlık.
Asla pes etmeyin.
Bu iyiydi.
Ben arkadaşlar kendi lisemde ilk ona zor giriyordum. Ama buna rağmen pes etmeyip çalıştım. Siz de mutlaka çalışın.
Ağzına sağlık, ağzına sağlık. En düşük derece yapanın da en çok konuşması çok tuhaf oluyor tabii ama vallahi bravo.
Evet, harbi röportaj gibi konuşuyorum
O zaman
Konuşmuyorum. <laughs> Ben konuşmuyorum abi ya.
ya.
stresinizi ve motivasyonunuzu nasıl kontrol ediyorsunuz? Nasıl e, o yoğun kaygıların altından çıkıp ders çalışmaya devam edebiliyorsunuz?
Ben konuşmuyorum arkadaşlar.
Lütfen, lütfen, lütfen.
Ben, ben burada ağzımı...
<laughs>
<laughs>
Tamam. Senin o zaman tribün geçene kadar. Bartu sen anlat abi. Stres, stres ve motivasyon yönetimin nasıldı özetle?
Evet, soru neydi ben onu hatırladım. Stres motivasyon yönetimi güzel soru. Ben elimden geleni yapıyorum zaten. Hani olmuyorsa elimden gelen bu zaten. Olanı kabul edeceğim diye düşünerek strese girmedim hiç.
Hmm.
Elimden geldiği kadar çalışacağım. Akşam zaten takılırım, arkadaşları görürüm, motivasyonla beraber gün içinde çalışıyorum.
Hı hı.
Akşam da salıyordum. Ama elimden geleni yaptım zaten.
Anladım.
Abi niye strese gireyim? Kafasındaydım açıkçası.
Anladım. Çağan sen abi ne yapıyordun?
Tam olarak aynısını yapıyordum ve çok işe yaradığını düşünüyorum.
İsmet sendeyiz abi.
Ben kendinizi harbiden e, stresten kurtarmanız gerektiğini düşünüyorum. Sonuç olarak çok önemli bir sınav ama hayatınızda da en önemli şey değil bence. Ben bu noktada şey yapmıştım. Özellikle benim e, stresim Ocak ayında tip noktadaydı abi.
Hmm.
Ve e, o sıralarda da açıp Emre Durmuş'un videolarını izliyordum. Emre Durmuş'u biliyordur herkes aranızda herhalde.
Emre Durmuş ben bilmiyorum kimdir abi?
Ben de bilmiyorum.
Emre Durmuş sürekli seyahat eden bir insan. Ben de onun videolarını açıp sürekli hype'lanıyordum ve kendime diyordum ki Y K S'den başarısız olursam, kötü bir üniversiteye gidersem, daha doğrusu e, görece kötü bir üniversiteye gidersem ben de böyle bir şey olmak istiyorum ve bunu da yapacak imkana sahibim açıkçası. E, kamera alırım bir tane, sonrasında hayatıma bakarım şeklinde bir kendi stresi azaltma yöntemine gidiyordum.
Hmm.
Aynen. Yani çıkış yolu kesinlikle, hani bu sınavda kötü yapar.
Kendine bir çıkış yolu bulmuştun. Anladım. Ben ne yapıyordum? Ee, benim şöyle bir sistemim vardı. En yakın arkadaşımla bir hafta komple benim evimde, bir hafta komple onun evinde kalıyorduk ve derslerde tamam ciddi çalışıyoruz ama molalarda da en yakın arkadaşımla işte geziniyorum, yürüyüşe çıkıyorum falan. O zaten benim bütün stresimi alıyordu. O işte hani ders arasındaki on dakikalık muhabbette gerçekten dinlenmiş stresimi atmış oluyordum. Hatta bazen hani bu stres yönetimi motivasyonla alakalı da bir şey söyleyeyim. Bir masada oturuyoruz, çalışıyoruz ve yakın gördüğüm bir isim karşımda çalışıyor ya. Diyorum ki bu beyinsiz çalışıyorsa benim de çalışıyor olmam lazım diyordum. Ya da işte hani mola vermiş. Diyorum ki bu mola verdiyse ben çalışayım ki onun önüne geçeyim. Hani böyle bir minimal dostane bir yarış içerisinde benim de stresimi motivasyonumu bu yönetiyordu diyelim. O zaman sorumuza geri dönüyoruz. Başarıyı getiren en önemli alışkanlığınız neydi? Bir tane birer tane.
Ben söylüyorum abi.
Tabii ki.
Daha önce de söyledim ama önceki videoda da.
Ama en önemli olduğunu ekstradan bir belirtmeni isteriz.
En önemliyi belirteyim tabii arkadaşlar. Kendime ödül veriyordum. Hani bugün çalışacağım. Akşamın sonunda bir ödül. Bu bir yere gitmek, bara gitmek olabilir, ne bileyim takılmak olabilir, arkadaşların evine gitmek olabilir, bir şey yapmak olabilir.
Hmm.
Ama hep kendimi ödüllendiriyordum.
Anladım.
Bu motivasyonla.
Sen bunu şu anda da yapıyorsun diye anladım.
Evet evet şu anda yapıyorum.
Hı hı.
Mesela E, vize vardı, final vardı. E, dahiliyeyi bitirdik. Dedim böyle köpek gibi çalışacağım. Sonra kendime kafadan bir hafta tatil vereceğim. Harbi bir haftada tatil verdim.
Hı hı.
Şu an tatilin dördüncü günü. E, iyi geziyorum. Dört gündür eve gitmedim.
Sabahtan çalışıyor, akşam da vaktini başka şeylere ayırabiliyor. Çok saygı duyuyorum.
Teşekkür ederim.
Eğlenmeyi bilen bir adam.
Teşekkür ederim arkadaşlar.
Bravo. Sizden ek- devam etmek isteyen var mı?
En önemli şey her gün düzenli olarak çalışmak. Düzenli ve sürekli çalışmak.
Hmm, bravo. O zaman az da olsa çalışmaya devam etmek en önemli.
Kesinlikle ya.
Süreklilik diyorsun.
Aynen öyle. Bir günde on saat çalışayım, ertesi gün iki saat çalışayım değil de.
Peki şey günlerin hiç olmuyor mu? Böyle bir sıkıntı olur, herhangi bir şey işte hastalık olur, halsiz olabilirsin, bilmem ne olur. Hiç çalışmamışsındır. O gün ne yapıyorsun? O günden sonrasında ne yapıyorsun?
Ya ben e, pazar günleri program yaparken herhangi bir sıkıntıya karşı zaten e, programımı şey yapıyordum, esnek yapıyordum. E, o yüzden de mesela pazartesi günü öğleden sonra bir sıkıntı çıktı. Ertesi günlerde de yapabileceğim şekilde program ayarladığım için sonuçta insanız ve herhangi bir şey başımıza gelebiliyor. O yüzden e, ertesi günlerdeki programım çok yoğun olmadığı için oraya aktarıyorum genelde.
Tabii ki. Anlıyorum. Harikaymış. Şu an sen ne yaptın abi? En önemli diyebileceğin alışkanlığın.
Abi en önemli diyebileceğim, ben sanırım bir noktada içinde bulunduğum durumu kabul edip hani sınav öğrencisi olduğumu ve zorunlu olarak çalışmam gerektiğini fark ettim ve ondan sonra şikayet etmeden çalışabildim uzun bir süre.
Hmm, sıkıcı bir ödevmiş yerine bu benim görevim ve şu an yapayım moduna mı girdin?
Ya aynen öyle. Aynen öyle.
Harikaymış, harikaymış.
Sıradaki soruları bir tık daha ortaya salla. Şipşak cevaplarla.
E, ilk, hadi ilk söyleyen kazanır amına koyayım.
Aa, tamam, tamam.
Hadi bakayım.
Arkadaşlar videomuzun ikinci kısmındaysa ortaya hızlı bir soru fırlatacağım. <laughs>
Ne?
Arkadaşlar videomuzun ikinci kısmındaysa e, şunu yapacağız. Ben ortaya soru sallayacağım. Arkadaşlarımızsa, derece öğrencilerimizse bu soruları erkenden kapıp ilk olarak cevap vermeye çalışacaklar. Yani ilk ve en hızlı düşünenin cevabını almaya çalışacaklar. O zaman ilk sorumuzu <laughs> fırlatıyorum. Uyku düzeniniz nasıldı?
sekiz saat uyuyordum ben. <laughs> Bir puan aldım.
bir sıfır.
Kazandım. Hadi son iki soru.
Tamam. Tamam, biraz daha detay verelim. sekiz saatte kaçta yatıyordun, kaçta kalkıyordun hızlıca?
dokuzla bir arası bir ara yatıyordum. Yani de çok değişiyordu kanka.
dokuzda bir, eyvallah.
onla bir arası diyeyim.
Hı, onla bir arası.
Aynen.
Ama gece çalışması yapmıyordun anladığım kadarıyla.
Gece çalışma sahası hiç yapmadım hayatımda. Ben sabah çalışıcısıyım.
Ben de. on ikinci sınıf senem boyunca asla sıfır sıfır sıfırdan sonra bir dakika bile çalışmamışımdır. Her zaman o on birde kalem bırakılır benim için şahsen.
Arada sırada olur bu arada ya. Yazılı haftaları.
İkinci soruyu fırlatıyorum.
Bir soruyu ben kaptım kardeşim. Susuyoruz.
Bir puan önde.
Heh.
Beslenme alışkanlığınız nasıldı?
Ben yurtta kalıyordum o yüzden e, yurttakilere mahşiydim.
Hmm. Ama cevabı da kaptığın gibi. Yurttaki beslenmen nasıldı peki?
Yurttaki beslenmem her hafta bir pazartesi fasulye, diğer hafta e, kuru fasulye olurdu. Taze fasulye ve kuru fasulye.
Hmm.
Onlar ev yemeği tarzında haftada sadece iki kere falan et çıkıyordu.
Ev yemeği tarzı diyorsun.
O yüzden <laughs> sıkıntılıydı yani.
Tamam, harikasın o zaman. Birer puan oldunuz. Üçüncü soruyu soracağım.
O geride kaldım.
En çok puanı kazanan bizden sürpriz bir hediye kazanacak. Onu en son açıklayacağım. Ee, son sorumuza geliyoruz. Molalarınızı nasıl değerlendiriyordunuz abi? <laughs>
Molaları ben kahve içmeye çıkıyordum.
Abi bilemedim şimdi.
Hangini söylüyorsunuz?
Aa, ben mi söylesem?
Ben test arası kahve içiyordum.
Ben hayır ben söyleyeceğim ya.
<laughs> Karar vermemiz lazım.
Hayır.
Zoraki ya.
Çok kötü lan.
Evet ya.
Of!
Oh.
Ya bir de o noktada yırtmana hiç gerek yok ya.
Vallahi dayanamadım.
Hiç de sinirlenme bir de.
Arkadaşlar bu noktada videomuzun sonuna geldik. Eğer faydalı bulduysanız, işinize yarayan bir bilgi öğrendiyseniz falan beğenebilirsiniz, abone olabilirsiniz ama şart değil tabii ki. Ama bomba içerikler geliyor olacak, devam edecek. Kaçırmak istemezsiniz diye düşünüyorum.
Çana tıkla.
Benim fikrim bu tabii. Ayrıca bir kez daha belirtmek istiyorum.
Ondan sonra.
Açıklamada Mavi Defter'in P D F'inin alabileceğiniz yer bulunuyor. Ee, o zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Size tekrardan teşekkür ederim geldiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ ol.
Biz teşekkür ederiz. Güzel oldu.
O zaman öpüyoruz. Görüşürüz arkadaşlar.
Güzel video ya.
Bence de güzel oldu ya.
Durduralım onu.
Ben bir çakmak alabilir miyim?
Tabii ki.
Ve o yırttığım kısmı izlemek istiyorum harbiden. <laughs> Nasıl oldu acaba?
Getirin bir video özet çekelim.
Bilgisayar atabilir misin direkt videoyu şu an?